Güzel gidiyor her şey.
Süper.
İyi gidiyor.
Çok şık gördük sizi.
Yeri beğendiniz mi?
Evet çok.
Ay, sağ ol, teşekkür ederim.
Ben giyinirken Faik Bey'e danışıyor musunuz hiç?
Güzel oldu.
Veya o, veya o size danışıyor mu?
Ben mi? O bana danışır. Ben de tabii ki oldu mu olmadı mı diye falan sorarım. Ben evdeki yardımcılarıma kadar sorarım mesela. Aa bu kızlar mı nasıl oluyor, iyi oluyor mu falan diye. Sorarım ben evdeki çalışanlarıma kadar.
Safiye Hanım biliyorsunuz iki gün, birkaç gündür iki tane gündem var magazin gündeminde.
Nedir hayırdır?
Bir Derya Tuna'nın bir açıklaması vardı. Aldatan işte erkek suçlu değildir e, gibi bir açıklaması olmuştu.
Yani kadınlar
Neler, evet kadınları aslında suçladı bir nevi. Bunun hakkında
Aha.
kadınlar cilve yapmasa erkekler bir şey yapmaz açıklaması oldu.
neler söylemek istersiniz?
Vallahi bence doğru söylemiş. <laughs> Doğru. Hep biz kadınlar yapıyoruz değil mi? Gerçekten. Hem cinslerimiz yapıyor. Doğru söylüyor. Yani erkeğin de biraz şeyine bağlı. Çok rahatsız eden erkekler var biliyorsun. Bayanları da. Her şey bayanın elinde. İstemezse istemez. Reddederse reddeder. Ya bize de böyle şey yapanlar var. Hani asılanlar oldu, e, e, teklif edenler oldu. Bakışlar çok önemlidir, göz bakışları. E bunları tabii ki her şey kadında bitiyor. Derya doğru söylemiş. <laughs> Biz kadınlarda bitiyor her şey.
Evet, peki bunun dışında bir tane daha olay var. İremderici ile Cem Belevi'nin olayı biliyorsunuz. Ayrılma nedeni de Cem Belevi'nin ekstra ikinci bir telefonu olduğunu, oradan kızlarla mesajlaştığı diye. Hani siz böyle bir ana denk gelseniz, Faik Bey'in ikinci telefonuna denk gelseniz tepkiniz ne olurdu sizin?
Ay ay adam şirket mi yönetiyor? Ay şirket yönetir. Kendi normal özel telefonu çalışmaması için.
Çapkınlık bir telefonu var.
Çapkınlık mı?
Ekstra bir telefon bilinme.
Beni aşar gerçekten.
Böyle bir şeyle hiç denk geldiniz mi bu zamana kadar?
Vallahi böyle bir şey Faik Bey tabii ki iş adamı olduğu için ben onu iş adamı, iş şeyi derim ama yine de bir şey yaparım.
İşkillenirsiniz, bir kurcalarsınız yani.
İşkillenirim. Hele hele o şeyde kalıyorsa, nerede o? İş yerinde kalıyorsa ben de o Faik Bey'den tabii ki şüphelenirim, kızarım.
Hı hı.
Doğru, doğru yani. İrem'in yaptığı da doğru. Yanlış. Adamın ne demek yani? İkinci telefon şirketin olur, bilmem neyin olur, tamam. Ama <laughs> adamına göre çapkınlık telefon olmaz.
O çapkınlık telefonu olmaz diyorsun.
Ben aslında ben Faik Bey'in telefonuna bakmam, karıştırmamam lazım.
Şifresini bilir misiniz Faik Bey'in?
Biliyorum, ben şimdi eğer kafayı kurduysam, e, atmak istiyorsam, e, onun telefonunu da karıştırırım, ona dedektif de tutarım, e, radarla takip ederim. Onun için hiç eğer ayrılmak istemiyorsam, ben o adamı seviyorsam hiç o şeyleri karıştırmam. Geçinmeye gönlüm varsa. Onun için eşlerinizi lütfen eğer ki geçinmek istiyorsanız, seviyorsanız onu çok karıştırmayın. Kesinlikle karıştırmayın. Ama size belli ediyorsa, gözünüze gözünüze sokuyorsa o zaman hadi Allah diyeceksiniz.
Şey yani hani gizli yapıyorsa, haberiniz olmadan bir çapkınlık yapıyorsa O zaman birazcık tolerans mı gösterin diyorsunuz?
Ya işte tolerans değil, benim haberim yoksa yapıyorsa yapıyor. Zaten oğlu da yapar, kocası da yapar, sevgilisi yapar. Ama bana hissettirmesin. Bana saygı duysun. Her erkek yapıyordur. Yapmıyor diye bir şey yok. Doğru değil mi?
Yani
Ha, muhabir arkadaşım. <laughs> Her erkek yapıyordur ama bazıları da tabii ki çok tapan var karılarına, sevgililerine. Onlar istisnai kaideyi bozmaz. Her erkek dediysem de bazı istisnalar, özellikle bunu söyleyeyim, kaideyi bozmaz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Benim benim e, bir Faik'ciğim öyle bir şey yapmadı.
çok sağ olun.
Aha.
Geçenlerde biliyorsun böyle bir e, doğum gününe katılmıştı.
Evet, haber çıkmıştı. Aynen.
O herkesin Faik abisi. Öyle bir şey olsa uğrun yerlerde, böyle gizli yerlerde baş başa yemek yerlerse o zaman ben hani bir otel onu bırakırım.
O zaman tavrınız ne olur efendim? Nasıl bir tavır, nasıl bir tavır sergilersiniz?
He? Bırakırım. Ondan sonra ne yaparım ben bırakırım. Benimle işin yok, hadi Allah derim. Hadi Allah, hadi güle güle derim. Ama sağ olsun Faik'cim öyle bir şey yapmaz.
Ya yapma.
Herkesin Faik abisi. Ee, öyle bir yerde de olmaz. Mümkün değil.
Onun dışında ne yapıyorsunuz? Nişantaşı'nda alışverişe mi çıktınız yoksa bir
Nişantaşı'nda alışverişe çıktık. İşte konserlerimiz var. Tuvaletlere, kostümlere baktık. Alışverişe, işte ödül törenleri var.
fiyatlar nasıl efendim?
Yani efendim yaz geliyor.
Kıyafet fiyatları.
E, sezon fiyatları bu sene çok yüksek.
Bizim, sana bir şey söyleyeyim mi?
Bodrum başı neler söylemek istersiniz?
Bizim sponsorlarımız var. Meşhur olduktan sonra sponsorlar sağ olsunlar çok iyi. Ondan sonra ne giyersem ne yaparsam Instagram'da takip ediyorlar. Hoşlarına gidiyor. Yayınlıyorum da. Ee, alan memnun, giyen memnun, satan memnun.
Satan
Ondan dolayı ama Bodrum'daki konserlerden haberim yok. Biraz patronlara da söyleyelim. Biraz biz sanatçılardan az alalım ki insanlar gelsin izlesinler. Doğru değil mi?
Evet. Evet.
Çok uçuk fiyatlar gerçekten şey oluyor. Ee, olmuyor.
Teşekkür ederim.
Peki çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Öpüyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.